Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erşen Bölüm. Sizlerle beraber Minecraft'ta işte Counter oynayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. GS Portable yani Counter, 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 Panther, Counter oynuyoruz. Evet, çok güzel. Değil mi? Arkadaşlar siz de bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yani bayağı bir güzel bir tane. Multiplayer'a mı girsek? Hadi lan multiplayer'a girelim. Niye bir şey istiyor ya? Dur, adım Erşen oyunda. Ya bir git ya. Klasik. Rubber olsun. Her türlü Sivat'tan alacağım yani. Ağzına. Bak gözüm acıyor lan. Ağzına yaptım. Allah dur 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 dur. Teröristler mi kazandı? Abi git ya. Ben videoyu da izlerim ki. Teröristler kazanmadı diye. Ama Counter teröristler kazandı. Ağzına yaptım. Ağzına sıçtımın şerefsize. Ananı. Erkek kurtarıcı var amına. Oha aha şimdi gel oğlum sen. Bokun çıktı oğlum sen, gel lan. Çaktığımın. Oğlum. Kırmış alan. Manyak lan bunlar. Bak nasıl bana tuzak kurmuş.
Hadi. Ağzına çaktığımın şeysi seni. Dur lan yakalarım ben onu. Bekle bekle bekle. Hadi! Korktum lan. Aa, geberiyorum vallahi öldüm. Oğlum ya 11 canım var. Çaktığımın. Ananı of ya. Ha 21 kalbi varmış bak, adamın 21 kalbi var. Bu adamlar tek atar ama. Hileci bitlik. 21 hadi. Hayır. 60. Ağzına yaptım hadi. Allah sen belanı versin ya. Gerizekalı. Al işte ya. Param var. Ben bir şeyler satın alayım ya. Al işte ya. Gerizekalı. Mal. Hiç bir adam öldürmedin sen. Mal. Mal gerizekalı. Dur alır. Aldım vallahi aldım. Aldım bir daha, aldım bir daha. Ne oldu lan? Az önce siz kazanmışsınız değil mi? Gerizekalılar. Az önce onlar kazanmıştı değil mi? Oğlum siz geberin. Ananı. Bir çaktım üçü de öldü lan. Var mı böyle bir şey abi? Siz de yorumlara yazarsanız siz de yaptığınız mı diye. Hop. Çaktığımın. Öldüm be. Oh be. Öldürüyorum ha çaktığımın şeyslerini. Kaç param oldu lan acaba? Çok merak ettim ha. Yani bu kadar yenmek yani kolay değil.
Ben de nefesimi tutuyorum ha. Gerizekalı, her taktikte buraları denerseniz olacakları bu. Başka bir yerden mesela buradan çıkabilirler falan. Gerizekalılar. Denemiyorlar sonra. Duruyorlar mal. Yani ben bu kadar mal birisi görmedim. Ne oluyor lan? Ağzına yapayım. Ne ara? Şarjım bu kadar azaldı lan. 81'miş. Ananı. Ağzına yaptım lan çocuğu. Oradan gelmiş salak. Gerizekalı. Aha, yendik. Çok. Vallahi ölümüne atlıyordum oradan ha. Bir de orada bildiğin canım azdı. Gerizekalı yine aynı taktiği deniyorsa ananı. Double öldürme. Gerizekalı. Vallahi tamam. Ben bunu öldüreceğim, sonra ölümünü atlayacağım. Çok deli. Ne güzel ya. Öldüreceğim sonra ölümüne bir atlayacağım. Evet, gitmiş. Ağzına çaktım. Abi nasıl kaçıyor bu ya? Yendik. Ananı. Oha, bu oldu lan. Diğer önceki elde atladı. Ama vay anasını aman. Ya bu sefer taktiklerini değiştirdiler. Geldik. Oğlum hepsini ben alıyorum lan. Birazcık da siz gebertin oğlum ya. Mark'taymış bomba, iyi. Aslında ben burada mı dursam lan? Bir dakika. Ben burada durayım. Mesela onlar geberdi, sadece ben tek kalacağım ya. Öldüreceğim yani. Kavga! Kavga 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 kavga. Double öldürme. Çok kolay ya.
Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.